Ehl-i sünnetin muhkem naslarda varit olduğu üzere mutlak tekfir muayyen tekfiri gerektirmez bir kaidedir ve bunun işletilmesi şüphesiz ki tekfir fıkhını öğrenen her Müslüman için geçerli bir kaidedir. İşte bu açıdan şartlar oluşur ve şerri engeller kalkarsa bir kimse tekfir etmeyi hak ederken, ama eğer bir kimse şartlar oluşmaz ve aynı zamanda şerri engeller tamamıyla söz konusuysa ya da bu kimse ilimden uzak ise, alimlerin bulunduğu yerde değilse ya da bu adam asli kafirlerin yaşadığı Darul Kufur'da ise ya da bugün yaşadığımız Darul İslam konumunda olan Türkiye gibi ülkelerde okul meselesi gibi meselelerde tamamıyla hafi olan, detaylı olan, iradeli küfür olan ya da benzeri şeylerde bu insanlar mutlak küfür ile muayyen tekfiri birbirinden ayırmamaları onların izafi hariciler konumunda olduklarını gösterir. Mesela bu insanların en büyük çelişkileri şu. Adam bir gün geldi bize bir münazaraya. Dedik ki hocam Allah'ın hükmüyle Darül İslam'da, İslam devletinde Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenlerin muayyen açıdaki hükmü nedir? O bize dedi ki Allah'ın hükmü ile hükmetmeyen muayyen açıdan bir zina ya da bir hırsızlığı tamamıyla örtbas eden kimseler küçük küfür işlemişlerdir. Çünkü normalde halife ya da kadı Allah'ın hükmünü hükmeden bir kimsedir. Ama bir meselede işte rüşvet ya da akrabalık sebebiyle bu kimse muayyen açıdan tekfir edilmez dedi. Peki dedim hocam Allah'ın hükmüyle hükmetmek mi, hükmetmemek mi daha büyük bir küfür yoksa çocuğu okula göndermek mi daha büyük bir küfür? Adam dedi ki küçük, yani biraz okula göndermek daha küçük bir küfürdür. Peki hocam büyük küfürde siz buna büyük küfür dediniz. Buna muayyen ve mukayyet açıdan siz tamamıyla kaideyi işlettiniz. Neden okul meselesinde muayyen ve mukayyet açıdan bu kaideyi işletmediniz? Bugün Türkiye'de kardeşlerim çocuğunu muvahhid olan anne babalar okula gönderenleri tekfir edenler neden muayyen ve mukayyet açıdan bunu işletmiyorlar? Bir defa bu küfür li gayridir. Mubah olan bir meselenin sonradan küfrün girmesidir. Küfür li gayri olan hükmün e, illeti nedir? İradeli küfürdür. İradeli küfürdür. O zaman bunların bunlara göre madem öyle sokaklarda küfür var, parklarda küfür var, alışveriş merkezinde, alışveriş merkezinde küfür var, fabrikada çalıştığı yerde küfür var. O zaman bu usullerine göre onların dışarı çıkması yasak oldukları gibi kendi kendilerini tekfir ettiklerinin farkında bile değiller. Allah bunlara hidayet nasip etsin. Muayyen ve mukayyet açıdan mutlak bir küfrü ayırt etmeyenler izafi haricilerdir kardeşler.